Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bugün Bakış'ın ana gündem konusu bireysel emeklilik sistemi yani BES ve tasarruflar. Artık yeni seneye başladık. Tabii bir 2023'ün değerlendirmesi yapılması gerekiyor. Özellikle bireysel emeklilik sistemindeki getirilerin yani tasarrufların ve birikimlerin ne kadar büyüdüğünü bir anlatmamız gerekiyor. Bir de 2024 var. Tabii 2024'ün BES açısından iki farklı boyutu var. Bunlardan birincisi 2023 yılındaki getirilerin 24 yılında da devam edip etmeyeceği sorusu var. Bir bunu konuşmak gerekiyor. Bir ikincisi de 2024 yılı bireysel emeklilik sistemi açısından birçok yeniliğe de gebe olan bir sene. Yani 2024'te birçok değişiklik yapılacak ki bunlardan biri de 1 Ocak 2024'te başladı. Hepsini detaylı konuşacağız süremiz el verdiğince. Efendim, konuğumuz AXA Sigorta Hayat ve Emeklilik Başkanı Sayın Olgun Küntay. Tüm bu soruları süremiz el verdiğince Sayın Küntay'a soracağız. Sizin de sorularınız ve yorumlarınız varsa katılabilirsiniz. Arkadaşlarımız bize ulaşacağınız tüm sosyal medya adreslerini yayın esnasında ekranın altında verecekler. Soru ve yorumlarınızı iletebilirsiniz. Süremiz el verdiğince bunları da değerlendireceğiz. Bu yayınımızda değerlendirmeyeceksek olmasak önümüzdeki yayınlarımızda o sorularınızı mutlaka gündeme getireceğiz. Ya da o sorularınızdan alıp Bakış'ın ana gündem konusu yapacağız. Evet, BES'te 2023 yılında ne oldu? 2024 yılında BES katılımcılarını neler bekliyor? Bakış başlıyor. Evet, AXA Sigorta Hayat ve Emeklilik Başkanı Sayın Olgun Küntay. Sayın Küntay hoş geldiniz.
Merhabalar sevgili Noyan.
Şimdi değerlendirme yapacağız. Hemen süremiz kısıtlı, konuşacak konu çok.
Evet.
2023'ü bir kronolojik olarak belki de, siz çünkü seversiniz böyle kronolojik akışları, ne oldu, ne bitti.
Evet. Evet.
Onu da hatta arkasına bununla birlikte getirileri de bahsederseniz ben belki arada hem benim hem izleyicilerin merak ettikleri soruları arada da serpiştiririm. Buyurun.
Memnuniyetle ne zaman isterseniz araya tabii ki girebilirsiniz. 2023 yılı öncelikle <clears throat> bireysel emeklilik sistemimizin 20. yılını doldurduğumuz yıl oldu. Ben biliyorsunuz ifade olarak özel emeklilik sistemini kullanmayı daha çok tercih ediyorum. Karışıklık olmasın diye. Çünkü bireysel emekliliği özel emeklilik yerine kullanıyoruz ama halbuki bir de otomatik katılım sistemimiz var. Ama 20. yılda gerçekten bireysel emeklilik sistemimiz 20. yılını doldurdu. 2023 sakin bir yıldı. 2021 ve 2022 mevzuattaki yenilikler, değişiklikler açısından çok hareketli iki yıldı üst üste. Onların 2023 yılında tabii önemli yansımaları oldu. Onları görmeye başladık. İsterseniz onlardan çok kısaca bahsedeyim.
Tabii.
Sonra 2023 yılının bir temel büyüklüklerine, bir fonların getirilerine bakalım. Şimdi 2021 yılında biliyorsunuz sistem 18 yaş altına açılmıştı. 2023 yılı sonuna geldiğimizde 18 yaş altında 1 milyonun üzerinde katılımcı sayısına ulaşıldığını gördük. Toplam fon da 12,5 milyara geldi.
Bu 18 yaş altının 12,5 milyon.
18 yaş altında 2021 yılında başlamıştı. Demek ki işte 1,5 yıllık bir süre içerisinde 1 milyonun üzerinde bir katılımcı oldu. Yine 2021 yılında BEFAS platformu devreye alınmıştı ki BEFAS platformu şirketlerin katılımcılarının sadece kendi şirketlerinin değil diğer şirketlerinin fonlarını da almalarına müsaade eden bir yapı. BEFAS platformu da hızlı bir gelişim gösterdi. O da 2023 sonunda 185 bin sözleşmenin BEFAS platformu üzerinde iş yaptığını, işlem yaptığını görüyoruz.
Yani 185 bin sözleşme, 185 bin kişi bu platformdan fon alıp
185 bin sözleşmeye sahip kişi diyelim.
sahip kişi bu platformda fon almış,
Bu platform üzerinden başka şirketlerin fonunu kendi planlarına
fonlarını almış. Almış ve satmış mı aynı zaman?
almış ve satmış da olabilirler.
Satmış yani, tamam. Almış satmıştır.
Evet.
İyi bir sayı, fena bir sayı değil 185.
Evet, yani şimdi hani <clears throat> toplam sözleşme sayımızın hani 10 milyonun üzerinde olduğunu düşünürsek göreli olarak düşük ama büyüme hızına bakarsak 2022 yılın sonunda 54 bin sözleşmeydi örneğin, 185 bine geldi.
Bir şey soracağım ama çok da şeyinizi, çenencağınızı bozmak istemeden sorayım.
Tabii.
Bu 185 bin kişi aslında ya da sözleşme aslında kendi şirketinin fonundan memnun değilmiş de mi bu sistem, bu platforma girmiş? O mu anlama geliyor, ben mi yanlış nitelendiriyorum?
Ya doğru tabii. Yani netice olarak hani birbirine benzeyen aynı fon kategorisi içinde değerlendirilebilecek fonlar var.
Yani
Onları o benzer fonların diğer emeklilik şirketlerindeki getirilerini görmek mümkün. Dolayısıyla
ya onu görmüş, beğenmiş, ben bunu alayım demiş.
evet.
Tamam, güzel.
Evet.
Bu da enteresan.
Evet. Şimdi devlet katkısı 2021 yılında bir de fon dağılım değişikliği 6'dan 12'ye çıkmıştı. Fon dağılım değişikliği Hani önemli bir şey. Hani zaman zaman katılımcıların yeterince fon dağılım değişikliği yapmadığını söylüyoruz biliyorsunuz. Bu 6'dan 12'ye çıkarılmasıyla beraber tabii o konuda da bir farkındalık da gelişti. Ve 2021 yılında örneğin 2021 yılında en az bir kere fon değişikliği yapanların oranı %9 iken toplam sözleşmeler içinde bu 2023 yılının sonunda %15'ler mertebesine gelmiş olacak.
Bayağı artmış yani.
Evet, 2022'nin sonunda 12'ye gelmişti. 2023'ün sonunda da 15 mertebesinde gerçekleşmesi bekleniyor. 2022 yılında yine çok önemli bir gelişme olarak devlet katkısı %25'ten %30'a yükselmişti. Ve bu gelişme tabii hem yeni girişleri çok arttırdı hem de kalıcılığı arttırdı. Yani bireysel emeklilik tarafında, otomatik katılım değil, bireysel emeklilik tarafında 2023 yılında 2 milyonu aşkın sözleşme yapıldı. 1 milyon 2023 yılında.
2023.
Evet.
2 milyon yeni sözleşme mi?
2 milyon üstünde yeni sözleşme yapıldı. 1 milyon civarında da sözleşme kaybettik ama nette BES tarafında 1 milyonluk bir artış sağlanmış oldu.
Bu 2 milyon biraz rekor mu? Son yıllara baktığımda sizin de deneyiminize istinaden soruyorum. Ben sanki her yıl bir rekor, evet.
Evet, tabii. Yani herhalde en yüksek sayıdır.
Rekor.
En yüksek sayıdır. Tabii orada hem devlet katkısının %30'a yükseltilmesinin hem de sistemin 18 yaş altına açılmasının iki etki bir arada var.
Tabii 1 milyon kişi zaten 18 yaş altı.
Ama 1 milyon tabii 2022 ve 2021'de de girmişlerdi.
Tamam ya, topladığınızda bölseniz bile 500 bin, 400, evet.
Yani 400 bin kişi kadar galiba 2023 içinde.
Ya onun büyük katkısı olmuş.
Var, tabii ki var. Var. Yine 2022 yılında emeklilik fonu varlıklarının banka kredilerine karşı teminat gösterilmesiyle ilgili ilk düzenleme yapılmıştı.
Ha evet.
O şimdi 2024 başı itibarıyla yürürlüğe girdi, başladı.
1 Ocak'ta başladı.
Pratikte başlamadı, bu ay sonu gibi başlayacak çünkü mevzuatsal olarak evet, yani yönetmeliği yürürlükte şu anda.
Mevzuatsal başladı.
Ocak sonu pratikte de başlamış olacak.
Peki madem oraya girdiniz, o zaman onunla ilgili bir şey sorayım. Şimdi 1 Ocak'ta mevzuatsal başladı ama herhalde ay sonu gibi artık icraat olarak başlar.
Evet. Evet.
Bu ne getirecek?
Bu
Yani ne öngörüyorsunuz siz?
şimdi banka kredisi için başvurduğunuzda o krediye daha kolay erişmenizi veya daha düşük bir faizle erişmenizi sağlayacak olan bir uygulama. Çünkü bankanın alacağını aslında emeklilik fonundaki varlıklar garanti etmiş oluyor.
Evet.
<clears throat> Ama bunun Ne getireceğini, ne kadar büyük bir alan olacağını uygulamanın içerisinde göreceğiz diyelim.
Siz ne bekliyorsunuz? Yani yıllardır deneyimli
Yani ben kısa dönemde yani çok büyük bir gelişme, çok büyük bir gelişme beklemiyorum.
bir katma değer. Ya
Ama tabii ki yanılıyor olabilirim olarak.
hayır. Eğer kredinin faiz, yani kredinin şartlarında bir uygunluk sağlanırsa bu bence büyük avantaj getirir.
Şimdi tabii ki.
Bu da herhalde bankalara bağlı.
Tabii şimdi banka alacağını garanti altına almış olduğu için yani normal olarak daha uygun koşul sağlaması beklenir. Dediğiniz gibi bankalara bağlı tabii önemli ölçüde.
Peki,
Diğer konu yine hani bununla bağlantılı, yine 2022 yılında gündeme giren bir konuydu. Bu da kısmi çekiliş konusu. Yani evet, yani fonlarınızın belli bir kısmını belli koşullar altında sözleşmenizden çıkmadan kapatabileceksiniz.
o herkesin çok beklediği.
Bu da 26 Mart tarihinde yürürlüğe giriyor olacak.
Ama orada çok kısıtlar var. Yani benim şahsi görüşüm çok kısıtlı bir şey. Yani işte nedir?
Şimdi yani <clears throat> işte en az 5 yıldır sistemde olmak veya daha önce bir kez bu hakkı kullandıysanız bir daha kullanana kadar en az 5 yıl geçmiş olması gerekiyor.
Evliliktir, şudur, budur. Ama evlilik diyor. Ya mesela şimdi sizin benim için biz bu şarttan yararlanamayız.
Evlilik,
Doğru mu?
evet doğrudur.
Yani siz ben mesela bu şart bizim için geçerli değil.
Doğru.
E peki ihtiyacımız olsa?
Şimdi konut alımı var, evlilik var, eğitim masrafları var ve doğal afetler var. Bu durumlarda birikimlerinizin %50'sine kadarını, evet,
Şimdi bunların üçü bizi kapsamaz. Doğal afet göstermesin <laughs> Allah diyoruz ama yani üçü bizi kapsamıyor.
evet, evet, eğitimle de işimiz bitti sayılabilir artık.
Evlilikte de işimiz bitti. <laughs> Konutta da işimiz demek ki yok, bizde kalmadı.
Evet.
Peki biz ne yapacağız?
<laughs>
Para sizin diyorsun zaten, istediğiniz zaman çekersin.
İstediğiniz zaman, istediğiniz zaman, istediğiniz gibi evet şey yapabilirsiniz, çekebilirsiniz.
BES'teki para bizim. Bu ne zaman başlayacaktı?
Bu 26 Mart'ta başlayacak.
Mart'ta başlayacak.
Bu 26 Mart'ta başlayacak. 2023 yılı sakin bir yıldı bireysel emeklilik açısından ama biliyorsunuz bir önemli deprem yaşadık.
Evet, evet.
O deprem neticesinde BES fonları hani hep konuşulan ekonomik istikrara katkı fonksiyonunu aslında yerine getirme imkanı da buldu. Hatırlarsınız <clears throat> depremde Borsa İstanbul birkaç gün kapatıldı.
Kapalı.
Daha sonra açılış sırasında da bir istikrarlı açılış için işte BES fonlarının da bir katkısı oldu. O zaman devlet katkı fonlarının içinde bulundurabileceği hisse senedi payları
Evet.
Minimum %10, maksimum %15 iken işte minimum %30, maksimum %50'ye yükseltilmiş oldu.
Oldu mu?
Tabii oldu ve alındı ve o tabii borsanın açılışında o stabil kalmasına da katkısı oldu.
Yani alındı yani.
Yani hani fonların hani ekonomik istikrara katkı fonksiyonunu da bu sene şey yapmış oldu.
Aslında o dönem benim yani yanlış hatırlamıyorsam borsanın ilk açılışındaki istikrarı aslında BES fonları sağladı.
Evet.
Bir müddet. Yani başka alternatif yoktu çünkü zaten.
Evet. Evet. Şimdi bütün
Biraz getirilerden bahsedelim. En önemli konu o.
getirilerden bahsedelim. Getirilerden önce isterseniz şeyi de söyleyelim. Bütün bunların neticesinde bireysel emeklilik tarafında fon büyüklüğü 700 milyarı aştı. Katılımcı sayısı da 8.7 milyona ulaştı. Otomatik katılım tarafında da fon büyüklüğü 50 milyarı aştı. Orada da 7.3 milyon kişi var. Eğer toplarsak özel emeklilik sistemimizde 2023 sonu itibarıyla 750 milyarın üzerinde, yani 25 milyar dolar mertebesinde bir fon birikmiş durumda ve 16 milyonda
Fon var. Tamam.
katılımcı var.
Şimdi 5 dakikamız kaldığını söylüyor arkadaşlar.
Şimdi hemen
Şimdi hem getirileri hem 2024'ün özetini yapacaksınız bize 5 dakikada.
peki şimdi 2023 yılı hani enflasyonist bir dönem. Bu dönemdeki getiriler enflasyonun üzerinde oluştuğu bireysel emeklilik sisteminin ortalama getirileri. Enflasyon %64.8 biliyorsunuz. Evet. Bireysel emeklilik fonları için ortalama geliri de %68 olarak oluştu. Son 10 yılın 7'sinde de bireysel emeklilik fonları enflasyonun bazı yıllarda bir hayli üstünde oluştu ve başarılı bir performans göstermeye devam ediyor. Şimdi 2022 yılı ile 2023 yılının karakteri hemen hemen tamamen farklı getiriler açısından. 2022 yılında siz de hatırlarsınız en yüksek getiri %200'lerin üzerinde getiriyle hisse fonlarında oluşmuştu.
Hisseydi.
Çünkü KKM ve makro ihtiyati tedbirler bir yandan, düşük faizler bir yandan ve baskılanmış döviz bir yandan, bir anlamda fonların akacağı, paranın akacağı başka bir yer kalmamıştı.
Yok tabii.
Hisse senetlerine evet ve %200'ün üzerinde bir getiriyle kapanmıştı.
Tek yöndü.
2023 yılı ise altın ve kamu dış borçlanma kağıtlarının fonlarının yılı oldu. Altın %84.7 sağladı. BES sisteminde altın fonları. Bunda Amerika Birleşik Devletleri'nde faiz indirimi beklentisi ve devam eden jeopolitik risklerin etkisi oldu. Dış borçlanma fonları da ortalamada %77.9 getirdi.
Onlar Eurobond değil mi dediğiniz?
Eurobondlar. Eurobondlar biliyorsunuz yani çok yakın dönemde ülke risk primi 300'ün altına indi ki bu son 5 yılın en düşük değeri oldu. Bu durum bono faizlerini düşürdü. Aynı anda da bir kapital kazancı yaratmış oldu.
Getiri sağladı tabii.
Evet, getiri sağlamış oldu. Dolayısıyla bu yılın öne çıkan iki önemli fonu altın ve dış borçlanma. Onları %64 ile hisse fonları takip ediyor. Hisse fonları geçen yıl %200'den bu yıl %60'lara geriledi ama tabii ekonomide ortodoks politikalara dönülmesi, faizlerin normalleşmesi faiz tarafından hisse tarafına bir kayış getirdi. Onun sebebi o.
Peki faizi içeren fonlardaki durum ne?
Şimdi iç borçlanma kağıtları geçen sene iyi getirmişti. Geçen sene hani iyi getirmişti derken tabii göreli olarak hisse %215 getirdiği yerde iç borçlanma da ikinci en iyi getiriye sahipti geçen sene %55 ile.
Mukayese edersek.
Neden? Çünkü geçen sene faizler düşüyordu. Faizler düşerken kağıtların değeri artıyordu. Bu sene tabii tersi. Faizler yükseliyor, kağıtların değeri düştü. İç borçlanma kağıtlarının getirisi ortalama getirisi 27,5 bu sene. Ama gelecek seneye bakarsak eğer tabii iç borçlanmada daha pozitif bir şey var, görüntü var. Çünkü bir yandan şimdi faizler yükseliyor. Kağıtların üzerinde yani iç verim oranı olarak bakarsak daha yüksek getiri var. Ama bir yandan da yılın ikinci yarısında faiz indirimleri başlayacaksa yine kağıtların değeri yükseleceği için iç borçlanma kağıtlarına 2024'te bir şey bekliyoruz.
Yine aynı şey.
Bir ilgi bekliyoruz. Şimdi hisse fonlarında da 2024 için rayına oturan bir ekonomi ve ülke notunda beklenen bir yükselme yabancıların ilgisini çekecek diye düşünüyoruz. Dolayısıyla hisse tarafında da 2024 için.
2024'e yönelik de biraz şeyler veriyorsunuz diyorlar, evet.
Evet, onları söylüyorum. Şimdi dış borçlanma kağıtlarında CDS primlerinde daha fazla artık düşme çok kolay görmüyoruz. 300-350 arasında gelip gidecektir düşüncemiz var. Bu nedenle orada iç verim dışında yüksek getiri yaratması, yani bir kapital kazancı yaratması kolay görünmüyor. Altının da önü yine açık görünüyor. Çünkü Amerika faiz indirimi yapması bekleniyor.
İkinci yarıdan sonra.
Evet ve jeopolitik riskler de devam ediyor. Dolayısıyla 2024 yılında yani altın, iç borçlanma öncelikli Hisse bulundurulabilir. Dış borçlanmayı daha az tutmak gerekir diye düşünüyorum.
Peki.
Şimdi hem 2023'ün fonlarını hem 2024'ün fon beklentilerini biraz konuştuk.
Son bir dakika.
Son bir dakikada da 2024 yılında bizim beklediğimiz en önemli gelişme adına tamamlayıcı emeklilik sistemi dediğimiz mevcut otomatik katılım sisteminin işveren katkısı da eklenerek işte hani teorik tanımıyla bir ikinci basamak emeklilik sistemi olarak tanımlanacağı yeni bir modele geçiş söz konusu.
Test.
Bu pratikte ne getirecek? Otomatik katılımda biliyorsunuz giriş zorunlu ama çıkış serbest ve işveren katkısı yok. Tamamlayıcı emeklilik sisteminde ise hem işveren katkısı olması bekleniyor, devlet katkısının devam etmesi bekleniyor ama çıkışların da daha sert, daha sert derken şu anda hiçbir koşul yok, bazı sert koşullara bağlanması bekleniyor. Bunların henüz ismi konulmuş değil ama hani bu çıkışlar işte hani önemli rahatsızlık, ilk evin alınması gibi şeyler olabilir. Yani dünya uygulamalarına benzer şekilde. Tabii tamamlayıcı emeklilik sistemi otomatik katılım sistemiyle karşılaştırdığımız zaman çok hızlı büyüme potansiyeline sahip olan bir sistem olacak. İşte Mayıs ayında artık kamuoyunun gündemine yavaş yavaş ilk taslaklar gelmeye başlayacak diye bekliyoruz ve yıl sonuna kadar da önemli ölçüde şekillenir ve belki bu yılın sonunda, belki gelecek yılın başında da yeni bir sisteme geçilebilir.
Geçilebilir. Olgun Küntay, çok teşekkür ediyoruz efendim. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.